Şafak sökerken İstanbul Tersanesi'nde yepyeni bir güç doğuyor. Mavi Vatan'ın çelikten bekçisi yükselişe geçiyor. Gökyüzünün hakimi o. Yerli ve milli ÇAFRAD radarı ufukları tarıyor. En uzaktaki tehdidi bile tespit ediyor. Denizlerin korkulu rüyası. Atmaca hedefe kilitlendi, ıslık gibi süzülüyor ve tam isabet. Menzilini gezginle genişleten bu güç kimseye geçit vermiyor. Derinlerin gözü, kulağı. Yerli sonar teknolojisiyle deniz altındaki en küçük hareket bile kaçmıyor. Sessiz avcı göreve hazır. Yüksek teknoloji, tam bağımsızlık. Her detay yerli mühendisliğin eseri. T F iki bin, Türkiye'nin savunma sanayi gücünün en büyük kanıtı. Okyanuslarda süzülen bir milli güç. Gururumuz T F iki bin Muhribi, Mavi Vatan'ın çelik kalkanı olarak daima görev başında, Türkiye'nin gücüyle.